Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz video çekiyoruz.
Hayır, canlı yayın yapıyoruz.
Evet, canlı yayındayız.
Evet, yeni bir canlı yayınımızla
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
karşınızdayız.
Evet, çok güzel, eğlenceli canlı yayınlarımız. Hoş geldiniz.
Evet, Hüma ve Hira ile soru sormak isterseniz sorularınızı yazın arkadaşlar.
Evet. Evet.
İsimlerinizi yazın, isimlerinizi okuyalım.
Evet.
Hangi şehirden katılıyorsunuz?
Evet.
Bize sormak istediğiniz sorular varsa sorun.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Yeni katılan arkadaşlar isimlerinizi yazın.
Evet.
İsimlerinizi okuyoruz canlı yayında arkadaşlar.
Evet. Yazabilirsiniz. Yorumlara çık.
Sohbet yayınımıza hoş geldiniz.
Evet.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Evet, hadi Hiracığım sen de gel.
Gel bakalım, ponisini almaya gitti annesi.
Hadi merhaba yap arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam, gel otur. Arkadaşlar nereden katılıyorsunuz?
Evet, yazabilirsiniz.
Evet, isimlerinizi yazın arkadaşlar.
İsimlerinizi de okuyalım.
İsimlerinizi okuyalım.
Merhaba Muhammed Çelik.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldin Çürük.
Bize sormak istediğiniz sorular varsa yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
İsimlerinizi yazın, yazın okuyalım canlı yayında. Hangi şehirden katılıyorsunuz canlı yayınımıza?
Pembe saçlı pony.
Aydın'dan.
Aydın'dan Muhammed Çelik. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Merhaba.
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 Kaç yaşındasınız? Okula gidiyor musunuz?
Evet. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Evet arkadaşlar. Hüma ile Hira'nın hakkında merak ettiğiniz sorularınız varsa sorun arkadaşlar.
<laughs> Gitmek yok.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
İsimlerinizi yazın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ne tarz videolardan hoşlanıyorsunuz?
Evet.
Biz artık Hüma ve Hira'yla böyle sizden gelen talepler üzerine video çekeceğiz. Yani en çok hangi tarz videoları sevdiğinizi bize söylerseniz.
Evet arkadaşlar.
Değil mi Hüma?
Evet, topluluğumuzda anket yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Oradaki ankete katılıp söyleyebilirsiniz.
Hira bebeklerini taşımaya başladı yine.
<laughs> Evet.
Yeter bence babacığım. Koltuğun üstüne hepimiz sığamayız ki.
3 tane.
Evet.
Ben hiç sığmıyorum.
Hira gel hadi.
Arkadaşlar.
Hadi arkadaşlarla sohbet etmek ister misin?
Küçüklerini atalım.
Gel hadi arkadaşlarla.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Sabote ediyor.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Canlı yayınımıza yeni gelen arkadaşlar isimlerinizi yazın arkadaşlar. Canlı yayında okuyoruz isimlerinizi.
Arkadaşlara hoş geldiniz demek ister misin?
Hoş geldiniz. <laughs> Parmak kaldırdı. Arkadaşları soru mu soruyor?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, isimlerinizi okuyacağız.
Evet, isimlerinizi yazın arkadaşlar. İsimlerinizi okuyacağız canlı yayında. Hüma ve Hira hakkında merak ettiğiniz sorular varsa sorun arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Dur babacığım.
Hira, arkadaşlara bir şey sormak ister misin? Sor hadi, sor, onlar bize yazsın.
Ben sorabilir miyim?
Sor hadi Hümacığım.
Ne tür videolardan hoşlanıyorsunuz?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi isimlerinizi yazın. Ne tarz videolardan hoşlanıyorsunuz? Nasıl videolar çekelim? Bizi Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hüma ve Hira isminde. Oraya da yorumlar yazabilirsiniz. Oraya da. Hadi Hira gel bakalım, arkadaşlara merhaba değil mi? Hep kaçıyorsun. Arkadaşlar seni merak ediyor. Hadi kaç yaşındasın söyle bakalım arkadaşlara.
4 yaşında. 4'e girdi.
Evet arkadaşlar. Hira böyle tokaları çok seviyor. Bakın bugün bütün tokaları <laughs> kafasına takmak istedi arkadaşlar.
Bir de taç tak.
Evet.
Hira ile Hüma oyun oynamaktan çok hoşlanıyorlar arkadaşlar. Hüma en çok hangi oyununu oynamayı seviyorsun anneciğim? Hadi arkadaşlar.
Barbie'lerle oynamayı.
Evet.
Ben de Mickey Mouse'larla ama Mickey
Bir de
Mickey Mouse.
Mouse yok.
yemek yapmayı oyuncaklarla.
Sizler hangi oyunları seviyorsunuz arkadaşlar?
Evet, ben Mickey Mouse seviyorum.
Yazın. Oyun videoları da çok çekebiliriz değil mi? Değişik oyunlar, bir oyun videoları, yarışma, Survivor yarışması yapabiliriz mesela değil mi?
Evet. Evet.
Şaka videoları da olabilir.
Şaka videoları.
Evet, sana çok komik şakalar yaparız.
Hüma ve Hira slime videolarını da çok seviyor arkadaşlar.
Evet.
Siz de seviyor musunuz?
Evet.
Yorumlara yazın.
Çok güzel oluyor. Gözü kapalı.
Evet.
Sonra nasıl ses çıkarttığını da çok güzel oluyor. Ses çıkartması da.
Evet.
Pofuduk slime şelalesi yapabiliriz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben köpüklü çıkarttım.
En çok hangini? Evet. Kuzey. Merhaba Kuzey. Kuzey merhaba deyin Hüma ve Hiracığım.
Merhaba Kuzey. Merhaba Kuzey.
Merhaba Kuzey.
Evet Kuzey, hangi şehirde yaşıyorsun? Hangi şehirden yazıyorsun
Katılıyor.
Katıyor.
canlı yayınımıza? Hüma ve Hira hakkında merak ettiğin sorular varsa yazabilirsin.
Ece ve Melisa geldi Eğlence Dünyası. Merhaba Ece.
Merhaba Ececiğim, hoş geldin.
Hoş geldin. Ece 8. sınıfa gidiyor.
Merhaba. Evet arkadaşlar, canlı yayınımızdaysan olan Evet.
Ece'nin kanalını ziyaret ettik. Ece çok güzel bir kanalın var. Kanalını ziyaret ettik.
Evet, Kuzey de İstanbul'dan katılıyormuş. Kuzey kaç yaşındasın? Yaşını yaz. Diğer arkadaşlar da isimlerinizi yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizin isimlerinizi bekliyoruz.
8.
İsimlerinizi okuyacağız canlı yayında.
Evet, isimlerinizi yazın lütfen.
Evet, Hüma ve Hira hakkında merak ettiğiniz sorular varsa yazın arkadaşlar.
Evet.
Evet, başka kimler bizimle? Hangi şehirden katılıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Yazın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>